Keşfeden kim? İşte uluslararası rant diye ırkçı emperyalizm bu keşifleriyle onların önlerini açıyor. Mesela sürekli o zaman milli görüşün aleyhinde duran, karşısında duran çeşitli medya grupları bir anda bakıyorsunuz bunları alkışlamaya başlıyor. Ama öteki tarafta diğerlerini de, yani milli görüş ana kulvarına, ana ilkelerine bağlı kalanları da işte tezif etmek, zayıflatmak için, onları hakir görmek için değişik programlar, haberler yapıyorlar. Bu ayrışma böyle böyle oldu. Yani kendiliğinden birden olmadı ki. Ve bunlar ayrıştılar, gittiler, AKP'yi kurdular. Aslında ben kurdular diyorum ama kurduruldu'yu tercih ediyorum. Neden kurduruldu? AKP dediğimiz şey aslında iç ve dış ittifakla kurulmuş bir parti gibi gözüküyor. Çünkü hemen o kurulduktan sonra bir bakıyorsunuz 3 ay sonra ABD bütün ordusuyla geliyor İskenderun Körfezi açıklarına. Ben burada bu limana çıkartma yapacağım. Malzememi Cizre'ye götüreceğim. Oradan işte kuzeyden cephe açacağım. 3 ayda bir gemi oradan oraya kadar gelmez, yüklenmez bile. Bir plan bile yapılmaz. Demek ki bunların hepsi hesaplanmış, kurgulanmış, Milli görüşün içerisinde alınmış. Milli görüşün kendi zafiyeti mi? Hayır. Kendi zafiyeti olsaydı 40 yılda ilkelerimizi 3-4 defa değiştirmek mecburiyetinde kalırdık. Değiştirmemişiz. Sadece kelimeler değişmiş. O zaman müstemleke denmiş. Bugün sömürge denmiş. Çünkü müstemleke densek yeni nesil, gençlik anlamayacak belki. Ama ilkeler hep aynı. Ben size şu söylediğimi 1972-73 dokümanlarını alır getiririm. Aynı tıpatıp aynı ilkelerle yürüdüğümüzü ispat ederim. Peki demek ki ekolde, okulda, yani yürüyüşte, ilkelerde bir sıkıntı yok. Sıkıntı nerede? Bu ilkeler hakkı üstünden tutan ilkelerdir ve maneviyatçı olmayı gerektirir. Nefis terbiyesini esas alacak bir insan. Bu arkadaşlarımız nefislerine esir olmuşlardır. Biraz ağır bir kelimedir ama alınmasınlar, gücenmesinler. Bunu başka türlü izah edemiyorum. Çünkü işte illa bir genel başkan olacağız, işte ayrı şey yapacağız, bakan olacağız, daha uzun müddet koltukta duracağız. O koltuk sevdası geldi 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 memleketi işte BOP gibi, AB gibi projelerin lokması haline getirdi, yumuşak lokması haline getirdi. Halbuki bu nefis terbiyesi çok önemli bir husus. Yani bizde geçmişte biz dün kurulmuş bir çadır devleti değiliz. Selçuklu müktesebatımız var, Osmanlı müktesebatımız var. Buralara baktığımızda devlet adamında aranan özelliklerin başında gelir bu ilkeler. Bu ilkeler milli görüşün böyle hadi oturalım ne diyelim işte özünde şunlar olsun diye Alelacele tespit edilmiş ilkeler değildir. Bu geçmişte analiz edilmiş uzun uzun tartışmalarla, ha demek ki bir insanın Milli Görüş hareketini öteye götürebilmesi için hakkı üstün tutması lazım. Hakkı üstün tutmak demek işte insan haklarını, emek, barış, adalet gereği doğan hakları üstün tutmak demektir. Kaba kuvveti, materyalizmi, işte çoğunlukçuluğu, menfaati, imtiyazı terk etmek demektir. Maneviyatçı olması gerekiyor. Ahlak ve maneviyat çok önemlidir. Bugün batıda bile şirketler bas bas bağırıyor. Ya benim elemanlarım benim şirketimden mal çalıyor diye. Ahlak ve maneviyat çöktüğü zaman herkes bundan zarar görür ki bu zararı görüyoruz. Nefse esir olmayacak. Nefis terbiyesi nasıl? Bu arkadaşların gidişi kendi zafiyetlerindendir. Yoksa ilkelerimiz, Mehmet Bey'in az önce ilkelerde zafiyet var dedi.
Zafiyet nerede diye sormuştu, evet.
İlkelerde bir zafiyet yok. 40 yıldır milli görüşün söylediklerinin hepsi doğru çıkmış. Bana deyin ki siz 30 yıl önce şunları söylüyordunuz. Bak devir değişti, artık bunu söylemez hale gelmişsiniz. Yok öyle bir şey. Ama insanlar milli görüş ilkelerine sahipken milli görüşçü gibi konuştular. Ama o ilkeleri terk edip de nefistir, manevi gevşemedir, hakkı üstün değil çoğunlukçuluğun ya da kaba kuvvetin, zenginliğin, rantinin yanında olmaktır. Başka türlü konuşmaya başlamışlar. AKP'nin tepe yönetimi gibi şimdi.
Anladım.
Ha bir şey daha vardır. Bu ilkeler başarılı kılar insanı. İnsanın kendisinden başarı, kendi kabiliyeti vardır. Ama güttüğü ilkeler onu başarılı kılar. Düşünün bakın, bu ilkelerle hareket eden Sayın Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çok güzel bir başarının altına imza attı. Kimse bunu inkar etmez. Biz de inkar etmiyoruz. Ve biz buna diyoruz ki bunlar milli görüş gömleğiyle, mantığıyla yapılmış başarıdır. Aynı insan daha büyük imkanlarla, daha büyük destekle başarısız oluyor. Nasıl oluyor bu iş? Çünkü birinde ilkeler milli görüş ilkeleridir. Ötekindeki ilkeler uluslararası ırkçı emperyalizmin önümüze koymuş olduğu ilkelerdir. Siz işbirliği, taşeronluğa soyunursanız AB'ye gireceğiz diye bir ilkeniz yok. ABD'nin işte BOP projesine ben eş başkanım diye çıkarsanız, ilkeleri değiştirirseniz başarısız oluyorsunuz. İşte hani çok basit, çok müşahhas bir örnektir.
Hattımızda bir izleyicimiz daha var.
Kadri Yılmaz, Kırklareli'nden arıyor efendim bizi. Kadri Bey, sizi biraz beklettik, kusura bakmayın, buyurun.
Evet efendim. İyi akşamlar, saygılar Sayın Hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gerçi benim sorum da bir önceki soruyla çok benzeşik olacak ama ben milli görüş tabanına yönelik olarak sorumu biraz daha özdeşleşmek istiyorum. Sayın Hocam, kimliğinizi ortaya koyarken hidayet, feraset, dirayet diye özetlediniz. Yine bu ülkenin yönetiminde ulusalcı, halkçı, bu memleketin nimetlerinin bu ülke insanının hizmetine hakkaniyetli bir şekilde sunmak, adil ve hakça bir bölüşüm ve adalet düzeni yaratmak hedefini ortaya koydunuz. Bunlar gerçekten çok ulvi değerler. Sizleri kutluyorum. Bunların altına imza atmamak mümkün değil. Yalnız özür dileyerek söylüyorum, ben sizin partinizin bir tabanından kimse olmamama rağmen ulusalcı kimliğimle bu düşüncelere %100 katılıyorum. Şimdi Sayın Hocam, gerçekten kafamı karıştıran şöyle bir soru var. Yani ben işin içinden çıkamıyorum. Biraz önceki sorulan soruda da AKP ile aranızdaki tezatlık anlatıldı ama ben bunu milli görüş tabanının bu konuya nasıl geldiği konusunda eğitimci olduğum için işin eğitim ayağını sizlere soru olarak yöneltmek istiyorum.
Evet.
Sayın Hocam, sizlerin milli görüş tabanının Türkiye'de 30 yıldan bu yana %15'ler civarında bir kemikleşmiş oyu olduğunu tüm Türkiye biliyor.
Evet.
Ve Avrupa ülkelerinde de büyük bir örgütlenme içerisinde olduğunu yine basından net bir şekilde öğreniyoruz. Fakat kafalarda bir paradoks oluşuyor. Madem en az %15'lik kemikleşmiş bir milli görüş oyu olan bu geniş tabanınız nasıl oldu da insanın aklına şöyle bir soru geliyor. Tabanınızı ideolojiniz doğrultusunda eğitmekte gerekli özeni mi göstermediniz? Yoksa gösterdiniz de tabanınızın büyükçe bir bölümü üzerinde bazı küreselci yani emperyalist güçlerin oyunları mı var? Ki böl yönet emperyalizmin en temel prensibidir. Varsa size göre böyle bir oyunlar, bu oyunları nasıl bozacaksınız? O büyük tabanınız silkinip ne zaman kendine gelecek? Bunu en kalbi duygularımla şöyle ifade ediyorum. Gerçekten buna Türkiye'nin de çok ihtiyacı var. Çünkü Türkiye ayaklarımızın altından kayıp gidiyor. Bu ülke sağcısıyla, solcusuyla, A partisiyle, B partisiyle hepimizin eğer bu ülkeye sahip çıkmak istiyorsak ulusalcı düşüncede ister sağcı olsun, ister solcu olsun insanların kendi tabanını gerçekten çok duyarlı, hassasiyetli hale getirmek istiyor. Yani sonuç milli görüş tabanını daha böyle bu seçimler yaklaşırken nasıl ateşlemeyi düşünüyorsunuz? Nasıl bunları tekrar geri kazanmayı düşünüyorsunuz? Bu sadece sizin partinizin değil, ülkenin ihtiyacı gözüyle bakıyorum bu olaya ve teşekkürlerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum.
Kadri Bey, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, öbür sorunun bir biçimde devamı.
Bir biçime devamı.
Şimdi taban ne oldu da gitti?
Biraz daha aslında bu konuya belki biraz daha iç yapımızdan örnekler vererek cevaplandırmamız gerekiyor belki de.